Kırım Kongo Kanamalı Ateşi şüphesiz takım çevresel koşulların düzeltilmesiyle önlenmesi mümkün olan bir hastalık. Ama ona rağmen ne kadar çevresel tedbir alsanız da bir müddet sonra karşınıza hastalık olarak çıkabiliyor. O halde bununla ilgili aşıyla korunabilir hastalıklarda aşının geliştirilmesi son derece önemli. Bunu Covid-19'da çok konuştuk, çok tartıştık. Kırım Kongo kanamalı ateşi ile ilgili de böyle bir etkili tedavi yönteminin ya da önlenmesi adına aşının geliştirilmesi için TÜSEB'in açtığı bir çağrı söz konusuydu. Covid-19 virüsünü ilk kez Türkiye'de izole eden isim olan hocamız bu konuyla ilgili de Kırım Kongo kanamalı ateşiyle de ilgili çok yoğun bir akademik ve araştırma geliştirme çalışması içerisinde. Bu konuyla ilgili, aşıyla ilgili gerçekten bütün dünyada yoğun bir çalışmanın olduğunu ifade etmeliyim. Yerli aşı üretimiyle ilgili de hocamız böyle bir çalışmayı yapıyor. TÜSEB'e ben bu çerçevede gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Aynı zamanda tebrik ediyorum. Yerli sanayiyi geliştirme adına da atılacak adımlarda devletimizin desteğini gösterdiği için özellikle teşekkür ediyorum.
Uzak Çin denizinden başlayarak gelen ve devam eden o coğrafyada Hindistan'ıyla, Pakistan'ıyla, İran'ıyla, Güney Azerbaycan'la beraber devam ettiğinde ülkemize ve son olarak da artık Balkanlara doğru da yayılmakta olan bir tablodan, Kırım Kongo kanamalı ateşinden ve özellikle yetişkinlerde de yüksek mortaliteyle seyreden bir hastalıktan bahsediyoruz. Ve bu bölgeye baktığımızda da hem ihtiyacı hem de bunu üretme ve geliştirme kapasitesine, bilimsel kapasitesine yetkin olan Ülkelerden belki de en önde geleni Türkiye. Ama bu yetkinliği, bilgi yetkinliğini belki biraz uygulamaya, biraz hayata geçirmek lazım. Burada hem Sağlık Bakanlığımızın hem Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı'nın kararlı tutumu ve destekleri hem de bizim çok kuvvetli bilimsel camiamızın bu konudaki istekleriyle beraber ilk adımlar atılıyor. Belki burada şunu söylememiz lazım. Bunların başarıya ulaşması için mutlaka takım çalışması lazım. Bizim ülkemizde bundan önce de aşı çalışmalarının yapıldığını, aşı ürettiğimizi biliyoruz. Sonrasında da aşı geliştirmeye yönelik olarak çalışmaların olduğunu biliyoruz. Ama bunların gerçek anlamda üretime dönüp klinik kullanıma da girebilmesi için bu beraberliklere ihtiyaç var. Biz başarıya ulaşacağımıza inanıyoruz.
Geniş bir coğrafyada olmasına rağmen etkileri açısından en çok Türkiye'de etkilerini hissettiğimiz bir enfeksiyona karşı ve bu enfeksiyon etkeninin virüsünün biyolojik bir takım özelliklerinden kaynaklanan geleneksel aşı üretim teknolojilerini maalesef uygulayamamamız sebebiyle yeni nesil bir takım ürünlerin geliştirilmesine yönelik olarak sizlere takdim etmeye çalıştığımız, sunmaya çalıştığımız bu proje kapsamında Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı'nın takdiriyle ve değerlendirmeleriyle, bilimsel kurulun değerlendirmeleri sonrasında bir süreci başlatmış olduk. Kırım Kongo Kanamalı Ateşi bizim için Türkiye'de yaklaşık %5 mortaliteyle seyreden ama onun ötesinde son geçtiğimiz 2 yıldaki Covid-19'un gölgesinde kaldı. 2002 yılından itibaren biz Kırım Kongo Kanamalı Ateşi'yle bu Türkiye'de mücadele ediyoruz. Ama en üst düzeyde vaka sayılarına geçtiğimiz 2 yıl içinde neredeyse ulaştık. Yaklaşık 1400 vakayla seyretti ve bunların %5'ini kaybettik maalesef bu ülkede. Benim şahsen bu hastalık ve virüsle ilişkin çalışmalarım bundan 15 yıl öncesine dayanıyor. Ancak özellikle süreçte bu hastalığın sahip olduğu biyolojik tehdit olasılığının ne kadar yüksek olduğu noktasından hareketle üniversitemize bir Kalkınma Bakanlığı o dönem itibariyle projesi kapsamında bir altyapı kazandırdıktan sonra da ciddi derecede bir hızlanma, bir ivmelenme söz konusu oldu ve stratejik sağlık teknolojilerine yönelik Ar-Ge proje çağrısı kapsamında değerlendirildi ve desteklenmesi uygun görüldü. Burada bir adenovirüs vektörlü bir aşı geliştirilmesi, bir aşı prototipi geliştirilmesi hedefleniyor. Bizim temel amacımız daha önceki geliştirdiğimiz aşılardan doğacak olan yeni bir aşının özellikle GMP şartlarında üretimini yapmak ve bunu klinik çalışmalar için uygun olup olmadığını sorgulamak.